Sürüme ziyaretime mi geldin? Kokumu mu aldın sürümem benim? Maşallah. Gel gel, nereye gidiyorsun? Maşallah sürümem. Sürümem çok tatlı ya. Sansar, ne bakıyorsun öyle? Amanım be, aslan oğlum be. Sarı. <laughs> Sarım be. <laughs> Zıplama. Zıplama. Ulan kirlettiniz beni. Kirlettiniz beni. Selamünaleyküm arkadaşlar. Allah'ın bereketi, rahmeti üzerinizde olsun. Rabbim kimin nerede sıkıntısı varsa derman eylesin inşallah. Rabbim kim bir toz tanesi kadar toprağa sevgi ekiyorsa Rabbim birini bin etsin. Bir de arkadaşlar e, kanaldan e, Hacer Baskın abla, Allah senden razı olsun. Sayende dört çuval mamamız oldu. İyi ki varsınız. Allah sizden bin kere razı olsun. Rabbim ne derdiniz varsa derman eylesin inşallah. Canlara sahip çıkalım. Lütfen etrafındaki sokak canlarına sahip çıkalım. Bir kap su, bir kap mama vermeyi unutmayalım. Bunlar can, Allah'ın sessiz kulları. Lütfen canlara sahip çıkalım. Sevgi paylaştıkça güzeldir. Sevgi paylaştıkça çoğalır. Bir insanın bir cana verebileceği en ölümsüz hediye sevgidir. Sevgiyle, saygıyla yaşayalım hayatı. Her yerde mutluluktan çiçekler açsın. Kimseyi kırmayın, incitmeyin. Ölümlü dünya, yaşam bütün canların hakkıdır. Kimsenin kimseyi kırma, incitme hakkı yoktur. Canlarım benim. Arkadaşlar gerçekten vicdan, merhamet her insanda olmaz. Vicdan, merhametli olma, olması lazım insanların. Ben acım, ben hastayım diyemiyorlar. Üzülüyorlar, hasta oluyorlar. Kar, kış, çamurlu sulardan içiyorlar. Doğru dürüst bir yaşantıları yok. Hep sokaklardalar, sokak çocuklarıdır bunlar. Bu yüzden sokak çocuklarına sahip çıkalım arkadaşlar. Bir kap su, bir kap mama vermeyi unutmayalım.
Aslan bunlar. Aslan aslan. Gel. Gel. Dur. Sarı sen niye kızıyorsun onlara? Sen niye kızıyorsun oğlum? Sen niye kızıyorsun sarı onlara? Sarı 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 sarı. Sarı sarı. Hayır, karışma. Afiyet olsun canlarım, afiyet olsun. Emeği geçenden Allah herkesten razı olsun. Emeği kimin sevgi için bir toz tanesi kadar emek çabalıyorsa, sevgi için mücadele ediyorsa Rabbim binini bin etsin. Rabbim ne derdi varsa derman etsin. Rabbim sağlık, huzur, mutluluk eksik etmesin. Afiyet olsun canlarım benim, afiyet olsun.
Gel. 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 Al Yaman. Al Safi. Yaman. Şşş. Gel. Gel. Gel buraya gel. Gel kızım benim. Gel. Rus gel buraya. Gel. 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 Korkma gel.
Gel. Gel buraya gel. Gel. Sen pantolonumu niye ısırıyorsun? <laughs> Şşt, pantolonumu ısırma. Gel, gel buraya. Acıktınız mı canlarım benim? Gel. Gel yanıma. Gel Garfur. Korkmayın, niye korkuyorsunuz? Gelin hadi gelin. Diyorum acıkmışsınız, canımsınız canım. Şimdi siz karnınızı doyuracağım. Gel. Gel. Gel buraya. Ya ne macerasınız ya. Niye korkuyorsunuz ben anlamıyorum ki.
Bu da kime onlara. Korkma, korkmayın, korkmayın canımsınız, korkmayın. Oh. Tosunum. Nasılsın aslanım benim? He? Oh, afiyet olsun canlarıma, afiyet olsun, bal şeker olsun. Oh, mis gibi. Pilav, tavuk. Afiyet olsun canlarıma. Kavga yok. Siz yiyin onu, ben Tosun'a özel mama vereceğim. Dur oğlum. Gel. Gel. Korkma gel. Gel Tosun, korkma korkma Tosun gel. Gel. Gel Tosun. Gel. Buraya gel Tosun. Tosun gel. Gel oğlum gel. Korkma oğlum korkma. Gel. Canlarım benim. Acıktınız mı?
Çok şükür kızım, senin de ayağın düzeldi. Patin düzeldi az. Bir, biraz daha geçsen iyileşeceksin. Bak ne güzel düzeldi. Seni veterinere getirdim. Tertemiz pansumanını yaptım. Değil mi? İyileşti ayağın değil mi? Oh çok şükür senin de ayağın iyileşti. Akbaş. Oğlum. Gel buraya. Gelin buraya. Afiyet olsun canlarım benim, afiyet olsun. Afiyet olsun canlarım benim, afiyet olsun. Afiyet olsun canlarım benim, afiyet olsun. Afiyet olsun canlarım benim, afiyet olsun.